Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben babamın oyununda LoL'de Zyra oynuyorum.
LoL'de Zyra.
Peki kostümün adı ne?
Alev alev Zyra.
Alev Alev Zyra oynuyorum.
Zyra.
Hı.
<laughs> Yürü yürü hemen eşyaları al.
Söyleyeyim mi niye?
Level al. Eşyaları da al hemen.
Peki söyleyeyim mi niye uzun zamandır yenilmiyorum?
Birkaç gündür şehir dışında olduğumuz için video çekemiyoruz.
Yani Lina, yani
Paylaşım yapamıyoruz. Canlı yayın yapamıyoruz.
evet, yine arkadaşıma gittiğimiz için.
Hı hı. Hadi hadi bir yandan eşyalarını al. Hemen ışınlan. Uç hemen. Parçala onları dikenlerinden. Ulti bas.
Alın la bunu, uçun gökyüzüne.
Gökyüzünde uçmadan öldüler.
<laughs>
Dikenler battı.
İlk önce koyup mu basmam gerekiyordu yapmak için?
Evet, koyup basarsan o zaman daha fazla şey çıkar. Çiçek çıkar yerden daha fazla vurur rakiplere.
İlk önce ulti mi yapacağım yani?
Yok. Önce yerlere tohum koyacaksın.
Mesela şuraya geldi.
Yok.
Açtıktan sonra oluyordu.
Bir tane E bas.
Aa, açtıktan sonra oluyordu.
Evet, bir tane E bas üstlerine. Sonra ulti bas. Daha da büyüdüler. Gördün mü?
Ama şu ateşçi olanları nasıl yapıyorduk?
Ölüyor ölüyor takım arkadaşlarım. Saldırıyorlar. Bas ultiyi. Boom. Dikenler onları öldürdü.
Ateşçi olanları nasıl yapıyorduk?
Ateşçi olan ne?
Ateş edenleri. He, hatırladım şimdi.
Tamam işte bunlar. Az önce de yaptın ya.
He. Hayır ben ama bu yakından vuran değil, ateş eden.
Ha.
Her yere ateş eden çiçekle doldurdum.
Her yeri mi?
Tek attım çiçeklerin sayesinde.
Hep tek atıyorsun.
Şuna bak.
Çok güçlü olduğunun farkında değil misin?
Çiçekler hala aynı güçte ama tek atıyorlar. Değil mi?
Aynen.
Galiba çok fazla koyduğum için. Kule öldü, sonra çiçeklerim öldü. Hatta aynı anda öldüler değil mi?
Aynen.
Ay.
Çok güçlü oldun sen böyle.
Ne ara kendini açtın?
Ee, bilmem.
Bas ultiyi bir de. Kocaman olsun çiçeklerin.
Şimdi yaşamaları daha da mı uzun sürüyor?
Aynen. E, çabuk öğrendin.
Saldırı!
Destan yazdı.
Çok güçlüyüm. <laughs> Tek atıyor böyle olunca çiçek. Hayır. Ha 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 ha. Gülüyorum bir de değil mi?
Ne yapıyor?
Buna basınca ne oldu?
Yok, biri bana mesaj attı sanırım o yüzden.
Evet.
Hadi daha iyi oyna.
Hadi ateş edin.
Rakiplerine, rakiplerine biraz eşya mı verseydik?
Yok. Vermediğimiz için daha iyi oldu.
Neyi daha iyi?
Vermediğimiz için daha iyi oldu.
Güçsüz oldular, öyle güçlü olurlardı, güzel olur.
Peki bunu niye saldırmıyorlar?
Değil mi?
Kuleye. Saldırı! Saldırı! Çiçeklerim sayesinde öldürdüm. Bu çiçekler çok iyi.
Tabii ki çiçekler çok iyi. En güçlü yeteneği onun.
Yakından vuruyor. Bunlar sarmaşık. Şu da çiçek. Uzaktan ateş eden çiçek. Şuradaki yakından vuranlar da sarmaşık. Değil mi? Tedu, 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 tedu.
Her yere ama olmaz ki, o zaman çok güçlü olursun. Biraz rakiplerine eşya ver o zaman.
Ben bunların arkasında duracağım.
Onlar zaten herkese tek atıyorlar ki.
Korunurum. Nasıl?
Çok güçlüsün çünkü.
Atmaları, atmamaları gerekiyor.
Atmamaları mı gerekiyor? Minyona da tek atıyorlar. Bak bir tane vuruyorlar, ölüyor minyon.
Zaten onlar onlar bir tane vurunca ölüyordu.
Hep rakipler. Takım arkadaşlarını öldürüyorlar.
Neredeler?
Bak ormanın içinde gördün mü?
Şurada da var.
Bas ultiyi direkt. Bas, nereye kaçıyorsun? Bas, öldürecek takım arkadaşını. Öldürdü bak.
Alınla, alınla her yere, her yere ulti atacağım. Her yere ulti atacağım.
Atacağım. Atıyorum. Atmaktayım.
Atıyorum.
Tamam öyle olmaz ama.
Niye?
Ya da bitki koy. Bitki koymazsan sadece ultiler çok güçlü olmuyor.
Bitki koymazsan şöyle bir.
Bas ultiyi.
Bitki saldırıcıları yaptım.
Bak direkt öldü.
Bitki, bitki koruyucularım. Bitki koruyucuları. Ya. Bitki koruyucuları.
Bitkilerin gücü adına.
Bu karakterin adı öyle mi sence?
Karakterin adı Zyra.
Büyük olunca bir de daha uzaktan vurabiliyor mu?
Aynen.
Mesela küçükken şu kadar, şu kadar uzaktan vurabiliyor, büyükken bu kadar.
Aynen.
Olabiliyor mu?
Yaklaş hemen hızlıca. Üç kuleyi.
Ti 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 ti.
Bas ultiyi. Aa, ultiye hiç gerek kalmayacak ona.
Niye?
Çiçeklerini öldürecek, öldürdü.
Dev sarmaşığa bak. Şunun yakınına biraz bir sarmaşık koyayım. Şimdi de onları çıkarayım. Ay çıkarmak yerine şey yaptım.
Şimdi çıkar bir de ulti bas üstüne. Kocaman olsun. Bas.
Şunları.
Vur kuleye.
Ama bu öldü hemen.
Kulenin altındalar ya, çabuk ölüyorlar o yüzden. Kule altında takım şeylerin güçsüz oluyor bitkileri. Vursana, niye vurmuyorsun? Bas ultiyi.
Gelin çiçeklerim, bir de şunlara saldırın.
Bir emoji atıyorum bak hele dalga geçercesine. Ezik seni.
Tamam dur dur. Vur kuleye.
Ama yatarak öldürdüm.
Aynen.
<laughs> Acaba o nasıl oldu? Bir daha deneyeceğim.
Hayır, sınırlama geldi. Atamazsın artık. Çok fazla üst üste kullanırsan birazcık yasaklıyorlar kullanmayı.
Sınırlama mı?
Yetenek at, yetenek, öldürecekler seni.
Çiçeklerimin yanına gelirseniz ölürsünüz işte.
ikide iki. üçte üç. Bas ultiyi. Bas ultiyi. Kaçırdın. üçte üç oldu. İnhibitörü yık.
Ama bu çok kısa olacak o zaman.
on dakika oldu oğlum zaten. Çok kısa olmadı.
Bu arada ben de alevim, hayvanım da alev.
Aynen.
Fark ettin mi?
Alev alev.
Her şeyimin alev.
Alev alev.
Şuraya çiçek koyacağım şimdi.
Çıkar onları. Bas ultiyle. Kocaman olsun.
Normal vurunca da mı tek atıyorum?
Hayır. Az vuruyorsun.
Ama milyonlara tek atıyorum. Normal vursam bile çok hızlı öldürüyorum.
Destan yaz. Yürü yürü.
Milyonlarla benim işim yok. Gidin şuradan. Zaten tek yiyorlar. Bebekler.
Koy bitki. Her tarafa tohum koy.
Tamam. Her tarafa mı?
O, aha, koy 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 koy. Sana kesiyorlar. Be beşte beş atarsın şu an. Çıkar hepsini. Bas ultiyi. dörtte dört. Beşinci yok.
Beşinci nerede?
Aa, beşinciyi takım arkadaşım öldü. Bak.
Aa.
beşte beş yapamadı.
Ama nerede? Bütün beş kişi. Aa, doğdu doğdu doğdu.
Hemen kes. Tohum koy öyle. Tohum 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 tohum.
Koyuyorum işte.
Ha, ikisini sen kestin. Hadi diğerlerinde üç oldu.
Buraya yüz tane tohum koydum.
Bu tarafa geliyor ama onlar. Kaçıyorlar. Takım arkadaşım öldürecek yine. Yaklaş biraz. Çok uzak kaldılar. Koy.
Oradayken saldırabiliyorlar mı?
Hemen ölürler. beşte beş yapamayacaksın. Olmaz.
Çok hızlı bitirdim ama.
Aynen.
Ama bu biraz fazla kısa oldu.
Yo, on dakikayı geçti.
Yo ama fazla kısa oldu.
Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtin. <laughs>
Şur ama niye şuraya yorum şeyini açmadın?
Açsam da şu an yorum yazamazlar ki. Video çekiyoruz. Canlı yayın yapmıyoruz.
Canlı yayında yapabil atabiliyorlar mı?
Canlı yayını sen yapamıyorsun tek başına.
Hmm.
YouTube izin vermiyor.
Niye?
Küçük çocuklar tek başına canlı yapamaz. Yani yayın yapamaz diyor.
Sadece YouTube Kids'e mi atabiliyor?
Yok.
Ne yapabiliyor?
Evet. Normal YouTube'a atabiliyoruz sadece. Tamam, hadi videomu bitiriyorum da o zaman.
Hı. Güle güle.
Görüşmek üzere.
Peki niye ekranda sallanıyor ben şöyle yaptım?
Masayı sallıyorsun çünkü. Görüşürüz.